Mevkidaşım Ann Linde'nin yaptığı e, konuşmada e, kullandığı bazı ifadeler var. Onlara da cevap vermek durumundayım. Örneğin, e, we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen P K K'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyorsunuz. Yani şimdi kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? O bir. İkincisi, neden o bölgelerden çekil Türkiye diyorsunuz? İnsan hakları konusunda, göçmenler konusunda e, hassassınız, bize de teşekkür ettiniz. Peki Yunanistan sınırda ve Ege Denizi'nde bu kadar Suriyeli göçmeni ya da göçmenleri ayrım yapmaksızın öldürürken, botlarını batırırken, geri iterken niye bir kere olsun Yunanistan'ı eleştirmiyorsunuz? Madem bu kadar hassassınız insan hakları konusunda. Onlar insan değil mi? Neden? Çünkü Yunanistan Avrupa'ya göçmen gelmesini engelliyor. Neden? Yunanistan çünkü A B üyesi, dayanışma ruhu var, o yüzden eleştiremeyiz. İşte bizim de itirazımız, en samimi olarak söylüyorum, bu çifte standart. S D G, S B, P Y D, Y P G, P K K hiçbir ayrım yok. Siz öyle görmek istiyorsunuz. İşte gördünüz, ofisini açtırdınız, ofisin başına gelen adam hakkında kara para aklama ile ilgili soruşturma başlattı. Bunlar terörist. Siz de bir annesiniz. Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da Kürt kadını. İnsan hakları ders vermeye çalışıyorsunuz. Biraz da tepeden bakma, urge kelimesini kullanarak. Ama bizim de verecek cevaplarımız var. Biz de vermek durumundayız bunları.